Evet arkadaşlar, şimdi suya batır challenge yapacağız. Babam bizi suya batıracak. Acaba kim daha suya batacak?
Başlıyoruz. Hangisi daha inatçı? Hangisi gezmeyi sever? Hangisi babasına düşkün? Hangisi daha şımarık? En çok parayı kim harcar? Hangisi daha iyi sporcu? Hangisi daha yaramaz?
Oh be.
Hangisi daha çabuk küser? Hangisi daha çok yemek yer? Hangisi okuldan atılır? Hangisi daha komik? Hangisi daha meraklı? Hangisi daha mızmız?
Ay.
Hangisi ileride bilim adamı olur? Hangisi ileride işsiz kalır?
Bu ne ya?
Hangisi daha becerikli? Hangisi daha tembel?
Yok artık ya, hadi sonra.
Hangisi daha sinirli?
Yok artık problem değil.
Hangisi daha utangaç? Hangisi daha eğlenceli?
Dur bir dakika. Tamam bas.
Hangisi daha tutumlu? Hangisi daha önce evlenir? Hangisi evlenince kılıbık olur?
Bak ya abi.
Hangisi daha çok kız peşinde koşar?
Oh be.
Hangisi daha dağınık?
Ne oluyor ya?
Hangisi daha yakışıklı?
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay dostlar.
Aslında.